Hazreti Hamza'yı anlatıyordum. Şirk döneminde Ebu Cehil Resulullah Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem çok eziyetler yapıyor. Namaz kıldığını bir daha görürsem Kabe'de başına iş, işkembe koyacağım diyor. Başına birisine veriyor işkembeleri, Efendimiz'in başına attıracak. Ondan sonra başına basacağım diyor. Neler ediyor? Bir kere bir cariye seyretti bu durumu. Yani Ebu Cehil'in Efendimiz'e eziyetini Kabe'de görünce dayanamadı. Kime şikayet edeyim bunu? Düşündü ki Hazreti Hamza'ya şikayet edeyim. O zaman da tabi Hazreti Hamza Müslüman değil ama ne kadar olsa yeğenidir. Efendimiz'in amcası olduğu için amcasına diyeyim ki sen bu işi görmüyor musun? Buna bir engel ol. Bunun üzerine Hazreti Hamza ava çıkmış. Radıyallahu teala avdan dönerken o cariye yolunu kesiyor. Şimdi dese ona ki Allah için, Kur'an için, İslam için bir hizmet et, sökmeyecek. Çünkü imanı yok. O cariye de onu akrabalığa salıyor. Yani akrabalık tarafgirliğini kabartıyor. Diyor ki senin gibi diyor Kureyş'in bahadırı, pehlivanı dururken senin diyor biraderzadene, yani yeğenine bu muameleler, bu eziyetler nasıl reva görülür? Cariyede de iyi lügat var yani ha. Hazreti Hamza da şaşırıyor, diyor ki ne oluyor ya? E dersi haberin yok mu diyor, Ebu Cehil neler ediyor Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, eziyor, üzüyor. Öyle mi diyor? Tabi ona da bir şey geliyor, tarafgirlik geliyor ya, bu benim yeğenimdir ya, ben bu kadar pehlivan adamım bu. Doğru geliyor Kabe'ye, Ebu Cehil oturmuş etrafında da bir, bir cemaat gavurlardan. Hazreti Hamza hiç ona sorgu sual yapmadan geliyor, yakasından paçasından tutuyor, sürütüyor ki Ebu Cehil'i de sürütmek kolay değil. Kereste gibi adam, iri yarı bir şey. Hazreti Hamza tabii çok kuvvetli. Onu tutuyor böyle çekiştiriyor. Ya ne oluyorsun kardeşim diyor, dur hele bir sor bana bakalım, ne, ne bir hesap sormadın, beni aldın ne? Ne soracağım sana diyor ya, yaptığım bini geçti. Bu kadar eziyet olur mu diyor ya benim yeğenime. E o diyor bizim putlarımıza sövüyor, ilahlarımızı tanımıyor, bize eziyet ediyor. Bak şimdi ben de sana bir eziyet edeyim de gör diyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. İşte Hazreti Hamza o, o vakit Müslüman oldu. Ebu Cehil inadına yani. Ebu Cehil bunu duyunca diyor, keşke sen bu kelimeyi söylemeseydin de beni öldürseydin diyor. Çünkü kaybettik seni demek istiyor yani. Bunlar böyledir. Bir kimse Müslüman olacağına ölmeyi tercih ederler ya. Bu dinsizlik böyle bir hastalık ya, o mikrop ya.
Ondan sonra Hazreti Hamza radıyallahu anh iman ediyor. Bunun hakkında Rabbimiz ayet inzal ediyor. Yani şu ayet-i kerimeyi indiriyor. Estaizu billah. Eve men kâne meyten fe ahyeynâh. O Hamza ki radıyallahu anh, o ölüydü, onu biz dirilttik. Peki Hazreti Hamza o zamana kadar ölü müydü? Değil. Onun rüzgarından benim gibi zayıf adamlar devrilirdi. Yanımdan geçseydi. Ama Allah-u Teala o ölüydü, onu biz dirilttik. Neyle? Kur'an ile, iman ile. Ne zaman iman nasip oldu? Hayat buldu. Çünkü Kur'an ruhtur. O zaman ruh geliyor. O zaman hayat geliyor. Kelime-i şehadet diline geldi mi? Tasdik kalbine indi mi? İşte Kur'an diline geldi mi? Kalbine indi mi? O adam diri. Meselüllezî yezkuru rabbehu vellezî lâ yezkuru meselül hayyi vel meyit. Rabbisini zikreden diri, zikretmeyen ölü. Bir adam Allah'ın zikri yoksa onda ölü, leş. Şimdi siz de dünyada yedi milyar insan var zannediyorsunuz. Dünyada yedi milyar insan yok. Ne kadar Allah'ı zikreden Kur'an ehli var? İnsan. Hay, diri. Ha. Ne kadar imansız, Kur'ansız, Allah'ın zikrinden gafil, o kadar ne var? Leş. Onlar nedir? Laşe. Ulâike kel-en'âmi belû mabal. Onlar hayvanlar gibidir, hayvanlardan da sapıktır. Ulâike humul gâfilûn. Çünkü onlar Allah'tan, ahiretten gafil ve cahillerdir buyuruyor. Bunlar Kur'an'ın ayetleri.